Merhabalar sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Enerjimiz yüksek. Bu hafta size biraz daha güzel haberler vereceğim. Geçen haftaki videoyu ben de sevmemiştim. Biliyorum geçen haftaki videoda biraz böyle enerjisi düşüktü. Aman dikkat dedim, şöyle dedim. Ama bu hafta çok güzel enerjiler olabilir. Güzel yorumlar hazırlamaya çalıştım size. Yine 5 maddelik konu başlığım var. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz, yeni bu videoyu izliyorsanız, ilk defa izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun, hoş geldiniz. Bana ulaşmak isterseniz şuralarda, buralarda bir yerlerde asistanımın telefon numarası var. Dünyanın her yerinden WhatsApp üzerinden. Direkt mesajla ve arayarak da iletişime geçip benden randevu alabilirsiniz. Şimdi gelelim haftalık 5 maddelik konu başlığımıza ama bu hafta size bir müjdem var, sürprizim var. Kartlarımla beraber haftayı yorumladıktan sonra iki tane kart çekeceğim size. Bakalım bu iki kart sizin bu haftalık gündeminizde neler ekleyecek? 5 maddelik konu başlığınıza geçiyorum. Duyguların coşuyor diye birinci madde. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Yani bu da demektir ki duyguların darmadağınıktı geçen hafta. Bu hafta toparlanıyorsun. Hayatınla ilgili önemli gelişimler söz konusu olacak duygusal manada. Hadi gözün aydın. İkinci olay diyor ki yurt dışı işlerin hız kazanacak. Yurt dışı bağlantılı işler yapıyorsanız, mesela bu YouTube bile yurt dışı ile bağlantılı. Temeli yurt dışı olan bir yer olabilir. Bir iş imzalayabilirsin. Yeni bir işe adım atabilirsin. İşle alakalı hızlanmalar söz konusu olacak ama işin içine yurt dışı olacakmış ya da başka şehir. Üçüncü konu başlığında diyor ki evli olanlar çocuk sahibi olma, ani gebelik, yakınların gebelik sürprizlerinin haberini almak gibi genişleme, çoğalma, bebek sevinci, bunlarla ilgili de ani gelişmeler söz konusu olacakmış. Planlamıyorsanız aman dikkat. Planlıyorsanız gözünüz aydın. Yani bu ille de sizin olmayabilir, torun da gelebilir, kardeş de gelebilir, evlat da gelebilir, yeğen de gelebilir. Yani aile içinde bir sevinç yaşanacakmış böyle. Dördüncü konu başlığı ki sosyal hayatın canlanıyor. Paranın akışını kontrol et. Bak sosyal hayatın canlanıyor. Çok davetlere, düğünlere, onlara bunlara çağırabilirsin kız. Altın çok pahalı. Altın aldı başını gidiyor. Düğünlere gitmek <laughs> artık büyük bir masraf, bir maaş kadar masraf etmek gerekiyor. Hele ki şu ara pandemi var. Şu düğünleri, dernekleri biraz yavaşlatın ne olur. Fahrettin Koca'nın sözlerini dinleyin. Mesafeyi koruyun. Ama siz burada sosyal hayatınızda insanlarla mesafeli değil, para akışınızdaki mesafeyi korumak zorundaymışsınız sevgili balıklar. Beşinci ve son konu başlığımız der ki sağlık konusunda dikkatli ol. Genetik aileden gelen hastalıklar hortlayabilir. Kansızlığı mı vardı aileden gelen? Ne bileyim tiroidi mi vardı aileden gelen? Tansiyonu mu vardı aileden gelen? Ailenizde olan bir hastalığın yeni öğrenebilirsiniz. Devam eden bir rahatsızlığınız hortlayabilir. Sağlık açısından da dikkat etmeniz gereken bir haftada olduğunu söylüyorum. Burada yanılayım inşallah. Ama siz kontrol olursanız, ilacınızı, tedavinizi yaparsanız burada büyük sorun yaşayacağınızı tahmin etmiyorum. Sevgili balıklar, yükselen balıklar. Geldik Zurnanın zırt dediği yere. Evet, bugün size bir sürprizim var. Bu hafta özellikle kartlarımı da aldım. Gökyüzünde nazar enerjisi var. Rüyalar çok yoğunlaşıyor. Rüyaların yoğunlaştığı, rüyaların şifreleri çözdüğü, kalbimize doğanın gerçekleştiği bir hafta ya. Bakalım kartlarda bu hafta bize, dedim ki kartları da alayım bakayım evrenden güzel mesajlar verecek mi bize? Nelerde uyaracak bize? Şimdi iki konu başlığı belirledim ben size. Bir tanesi sağlık olsun, bir tanesi aşk hayatınız olsun. Onu çok merak ettim. Şimdi sağlık konusunda çok ciddi bir şey yaşar mıyız? Onu seçiyorum. Ama Nurcan, ben sağlığım da yerinde, her şey yerinde. Bunu başka bir dilek için tutabilir miyim? Tabii ki tutabilirsin. Yorumum da senin iyiyse senin hayrına olsun tuttuğun dileğin. Kötüyse demek ki oradaki uyarılara dikkat etmen gerekiyormuş. Sevgili takipçim, izleyicim, şu anda bizi izleyen balık. Hemen seçiyorum bunu. Sağlık için. Devlet kapısı, hastane kapısı olabilir. Biraz kontrol olmak zorundasın. Biraz sağlık açısından genetik gelen sağlıkları kontrol ya da hastaneye gitmek istemiyorum, ben bunu aşarım falan bir şey olmaz diyorsan hayır. Burada kontrol olmak zorunda olduğunun uyarısını veriyor. Şimdi biz bunu ne dedik? Aşk hayatında dedik. Aşk hayatında çok merak ediyorum. Bakalım aşk hayatında neler var efendim. Çektim daha görmedim. Salıverme diyor. Salıverme. Yani bak burada bir denge var. Salıverme. Bunu başka bir dilek içinde tuttuysan öyle de yorumlayacağım. Diyor ki aşkı bulduysan bırakma. Sakın o mu bu mu ikilemde kalma. Salıverme, tut efendim bunu. Geçtiğimiz haftalarda kafanız karışık aralarda kalacaksınız diyor. Bu sefer tut bırakma diyor bulduğun aşkı. Aşk hayatında canlanma var. Ama sen bunu başka bir niyet için tuttuysan tuttuğun dileğin üzerine git. Bırakma, ipin ucunu bırakma. Orada yürü, bu yol doğru bir yol diyor sevgili balıklar. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya yeni videolarda yeni sürprizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.